Allah'ı sevdiğini iddia eden, onun Resulünü görmezden gelemez. Böyleleri inmek bilmez hiç sahneden, hadisleri içlerine sindiremez. Kur'an yeter der, yazar ciltlerce kitap, zehirlerler mümini, ederler hitap. Alemlerin Rabbine muhabbet duyan, Hazreti Peygamber'e olmalı tabi. Bilir Âl-i İmrân otuz bir okuyan, itiraz edene var cevap kitabi. Hak sever, Resul'e edersen intisap, bağışlanır zembin, kolaylaşır hesap. Allah'a ve Resulüne itaat et, Rabbin sevmez yüz çeviren kafirleri. Görüyorsun işte ilahi emir net, hayırlı olmaz küffarın ahirleri. Aksini demeye insan duyar hicap, Müslüman için emre itaat icap.